Gençler selamlar. Benim Hocam Lise kanalına hoş geldin. Ben fizik öğretmenim Barış AKINCIOĞLU. Evet. Bağıl harekete başlamıştık. İlk videoda temel kavramlar işledik. Şimdi ikinci videoda çok iyi sorular çözeceğiz. Gerçekten çok iyi sorular çözeceğiz. Yani sizi zorlayabilecek her türlü soru çeşidini bu videoda bulacaksın. Zaten ana konu olarak baktığımız zaman çok zorlayıcı bir konu değil ama dedim ya, yani her şeyin bir sınırı da var değil mi? Zorlayan kısmı da var. Şimdi kazanım ne diyordu bize? Sabit hızlı iki cismin hareketini yorumlar. Ve biz birinci derste şunu görmüştük. Eğer iki hareketliden bahsettiğimiz zaman X aracının kime göre? Y aracına göre kime göreymiş? Y. O zaman Y'ye baktığına göre. Ne oluyordu? Bakanın gözü çıksın deyince bağıl hızı X'e dokunmuyorduk. Y'nin tersini alıyorduk değil mi? Böyle buluyorduk. Biz bunu öğrendik ilk derste. Ve aynı referans sisteminde olmaları gerektiğini söylemiştim. Değil mi? Aynı referans sistemine göre hızları. Yani ikisi de yere göre, ikisi de suya göre gibi düşüneceğiz. Bunu daha sonra daha inceleyeceğiz. Ve bu arada hızın vektörel olduğunu unutmayın. Şimdi burada özellikle yönlerle ilgili bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Çünkü sorularda karşımıza gelecek. Şimdi ben kuzey ve doğu yönlerini vermişim. Eğer tam bu işin ortasına gidiyorsan, yani açı ortayına gidiyorsan biz buna ne deriz? Kuzey doğuya doğru gidiyoruz değil mi? 45 derece. Fakat burası kuzey, burası doğu ama ben 37 derece yapmışım. Bu kuzey doğu mu? Değil. İşte buraya çok dikkat et. Bunun bir yazma adabı var. Bak nasıl başlanıyor bu tarzlarda? Yakın olan açıya göre başlayacaksınız bak. Şimdi 37 buraya, 53 buraya. Kime daha yakın? Doğu. O zaman şöyle başlıyorsunuz. Doğu'nun 37 derece kuzeyine. Hatta bunu sen önce, ben bunu kapatayım, sen düşün taşın diyeceğim. Sen nasıl görecek ki yazacak değil mi şimdi? Kitabı olanlar yazıyor sadece. Hadi ben açtım. Yorumunu böyle okumayın. Kendiniz bir yazın bakalım şimdi benim yazdığıma tutacak mı? Buraya 30, buraya 60. Kime yakın? Kuzeye. O zaman şöyle yazmam lazım. Kuzeyin oğlu. Değil mi? Tanıyor musun öyle birini? Kuzeyin oğlu. Yani genç olunca insan böyle oldu işte. Volkan Konak. Aç Kuzeyin oğlu diye araştır YouTube'da şimdi video çekerken. He, işte. Demek ki tanımıyorum. Bak 30 derece doğusuna diyeceksin. Değil mi? Böyle yazacaksın. Şimdi videodakiler. Kuzeyin oğlu araştırın kim çıkacak? Volkan Konak. Bak şimdi eğlenceyi büyütmeye başladık. Daha önce hep aynı çizgi üzerine takılmıştık. Şimdi biraz daha güzel işler yapacağız. Bir kavşağa doğru şekildeki gibi hareket eden araçların yere göre hızları böyle olmuş. Dikkat et şimdi. K aracındaki durgun gözlemciye göre. Kime göre? K'ya. Nasıl buluyorsun o zaman? Şöyle yazıyorsun. Bağıl hız. K'yı Şöyle yapacağız. L eksi K. Bakanın gözü çıksın. K. O zaman işin içine yönler varsa hemen size tavsiyem şu dörtlü yönü yaz. Şimdi dikkat et. L'ye dokunmuyorum. L nereye gidiyor? Yukarı 10. K'nın tersini almam lazım. K sağa gidiyor. Tersini aldım. Sola 10. Bak sen vektörlerde ne demiştim ben sana? Özel durum karşına gelecek demiştim. Ne dedim orada? İki tane eşit vektör gördüysen aralarında da 90 derece ise bileşke tam ortadadır. 10 kök 2'dir. Tam orta olunca da 45 45 ya. Burası kim? Kuzey. Burası kim? Batı. Kuzey batıya 10 kök 2 diyeceğim. Soru bitecek. Şimdi bak buraya çok daha fazla dikkat et. İşte o dediğim bela çıkıyor bak. Kuzeyin 30 derece batısına falan filan demiştim ya. Ne diyor? Şekildeki verilen hareketlerden X aracındaki gözlemciye göre, kime göre? X'e göre. Y'nin hızı. Nasıl bulacağım? X'e göre dediğime göre Y eksi X vektörü. Ve hemen hop dört yönümü hazırlıyorum. Nasıl yapacağım? Y'ye dokunma. Bak Y nereye gidiyor? Şöyle çapraz bir 20 değil mi? Değil mi? Eksi X. Eksi X deyince ne yapacaksın? Hop buraya 20 yaptım. Bu açı kaç oldu? 60. Özel durumu sen hatırlıyorsun. 20 ile 20 aralarında 60 derece ise bileşke tam ortada 20 kök 3 çıkacak mı? Bak en azından cevabın 20 kök 3 çıkacağını buldum bak. İki tane şıkkı paketledim. Bak özel durumu öğrenmezsen de vektörlerde ne olduğunu öğrendin. Spor yaparsın yemin ediyorum burada A kare artı B kare diye. Kosinüs teoremi. Peki şimdi çıkan sonucu bir çizelim bakalım. Neye benzedi? Çıkan sonuç şu. Şöyle bir 20 kök 3 çıktı. Ve dikkat et şimdi. Şurası tam açıortay olacağına göre. Şurayla 30 derece, burayla 60 derece değil mi? Burası kuzey, burası batı. Tam kuzey batı değil bu. Ne yapacağız? Kime yakın? Batıya. Batının 30 derece kuzeyine diye söylememiz gerekiyor değil mi? Yakın olandan başlıyoruz. Şimdi bu işi artık renklendirme zamanı. Kitabımızda sayfa 30'daki birinci, artık testlerden de birazcık destek aldığım zamanlar olacak, göreceksiniz zaten. Hani biraz daha iyi gelişinde istiyorum açıkçası. Yere göre hızları verilen şekil 1'deki gibi K ve L hareketlerinden K hareketlisine göre L'nin hızı nedir? Şimdi bu sefer kareler üzerinde bu işi nasıl? Ya hiçbir şey anlatmayacağım gene sana. Şunu anlatacağım. Bağıl hız eşittir. Kim bakıyor? K'ya göre dediğime göre. L eksi K. Bu ne demektir? L vektörüne K'nın tersini ekle. Bak. İsteyen arkadaş çizerek yapabilir. Bak hemen çizer buraya yeni karelerini. Bak çizelim hemen biz de. İsteyen arkadaş sorunun üzerine de yapabilir biliyorsunuz artık bu işi vektörlerde. Başlıyorum. L. Şuradan başladığımızı düşün. L'yi çizdim.
Eksi K'yı çiz diyor. K nasıl? 3 sağa 1 yukarı. Bunun tersi bu mu olur? Bak hemen çiziyorum. Hop. Eksi VK. Değil mi? O zaman senin bağıl hareketin işte bu işlemin sonucu olacak. Neyle çizelim? Morla çizelim. Nereden başladım? Burada. Nerede bitirdim? Burada. Hop. Başlangıçtan bitişe çektiğin çizgi senin bağıl hareketindir. Yani number 4. Değil mi? İngilizceye de katkımız olsun. Değil mi? Şimdi bu işi biraz daha büyütelim. Sayfa 30'daki ikinci soruyu çözüyorum. Yere göre hız vektörü VL vektörü olan L aracındaki gözlemciye göre, bak L aracındaki gözlemciye göre K'nın hızı VKL. Nasıl yazıyordum? Yazıyorum. Bağıl hız. L'ye göre dediğine göre K eksi L. Ve ben bu sonucun ne olduğunu biliyorum. V KL vektörü demiş. Peki sen matematikçi olarak düşün bakayım. Bu soruda neleri biliyorsun? L'yi biliyorsun ve bunu biliyorsun. Adama sorsalar K'yı nasıl bulursun desen ne yapardın? Zaten K'yı soruyor. Cevap basit. Matematikte şunu karşıya atmak aklıma gelir. O zaman ben K'yı bulmak istersem VKL vektörüne L vektörünü eklerim, cevabı bulurum. İyi. VKL'ye ne yapacağım? VL'yi ekleyeceğim. İsteyen arkadaş dediğim gibi tekrardan şöyle hemen bir kare sistemi oluşturalım. Bak hemen hızlı ve öfkeli bitirelim biz şimdi bunu. Ha, buradan başlıyorum şimdi bak. Ne yapıyorum? Kimi yazıyorum? VKL'yi çiz diyor. Çizdim bak sola 2. Ucuna L'yi ekle. Şu mu? Nereden başladım? Nerede bitirdim? Burada başladım. Burada bitirdim. Başlangıçtan bitişe doğru çektiğin cevap al sana K'dır. Yani 2 numaralı hareketli olacaktı. Şimdi bu işi biraz daha zorlayalım. Sayfa 30 soru 3 bu sefer de. Testlerin içinden. Yere göre hızı VK olan K aracı ve K aracının L aracındaki durgun gözlemciye göre hızı olan VKL şekil 1'deki gibidir. L'nin hız vektörü. Hadi bir önce verileri bir yazalım bakalım. Şimdi ben normalde biliyorum. Bağıl hız. Ne demek? Kim bakıyor? L aracındaki durgun gözlemciye göre L bakıyorsa o zaman sen bana K eksi L diyorsun ve bu sonucu biliyorum ben. Neymiş? VKL. Peki benim bildiklerim neler bu soruda arkadaşım? Tutturamadık. Vurgulayıcı alalım. Ben bu soruda VK'yı biliyorum. Başka? VKL'yi biliyorum. Sen benden ne istiyorsun? L'yi istiyorsun. Nasıl bulacaksın L'yi? Buluruz, çok kolay. L'yi bulmak için bunu buraya at, bunu buraya at. O zaman şöyle bir şey olur. Bak L eşittir VK eksi VKL olur. Değil mi? Ne demekti bu da? K'ya VKL'nin tersini ekle. Yani ben şu anda size bak normal bildiğimiz şeyleri vektörlerde uyguluyorum işte aslında. Niye vektörleri anlattık? Keyiften anlatmadık. Hadi başlayalım. K'yı çiz diyor. Çizeyim bakayım. Şuradan başlıyorum işte. Bak, K. Çizdim.
VK. Sonra ne diyor? KL'nin tersini ekle diyor buna. Bu buraya çaprazsa tersi bu yönde çapraz. O zaman başlangıçtan bitişe doğru çektiğin çizgi al sana L vektördür. 2 numara. Bak aynı şeyi yapıyorum. Bilginiz en büyük anahtar bak. Sadece tek bir bilgiyle farklı soru tiplerini uygulamaya çalışıyorum. Ve belki de bunu ne kadar önemli olduğunu anlayacağınız. Bak sabahtan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Yazmak bu işin disiplini. Bakın. Doğu batı doğrultusunda hareket eden K ve L araçlarından K aracının hızı doğuya doğru V'ymiş. Bak sana verilen bilgi şu. VK. Yönlerimizi de şöyle hazırlayalım isterseniz. Doğu, batı, kuzey, güney. K'nın hızı doğuya doğru V'ymiş. L aracının K aracındaki gözlemciye göre hızı batıya 2V ise L'nin hızı. Şimdi bak hadi yazalım. Bağıl hareketi ben nasıl yazıyordum? Kime göreydi? L aracının K aracındaki gözlemciye göre. Kime göre? K'ya göre. O zaman L eksi K diye yazacağım. Peki ben neleri vermişim sana soruda? Ve bu sonucu ben biliyorum. Bak. Ben K'yı biliyorum. Bağıl hareket sonucunu da biliyorum. L'yi bilmiyorum. O zaman sen bana burada L'yi nasıl bulacaksın? Çok basit. L'yi bulmak için bağıl hız vektörüyle K vektörünü toplayacaksınız arkadaşım. Sana bağıl hızı vermişim ben. Batıya 2V'ymiş. K nereye gidiyordu? Doğuya V ile gidiyordu. İyi, hayırlı işler. Batıya V ile gidiyormuş aslında L dediğiniz adam. Şimdi işi biraz daha zorlayalım. Sayfa 31 soru 7. KLM araçlarından K aracının hızı doğuya V. Bak gene hazırlıyorum. Doğu, batı, kuzey, güney. Sana verilen şey şu. K doğuya V ile gidiyormuş. K'daki gözlemci K bakıyor. L aracını doğuya 2V görüyormuş. Hadi yazdım. Bak bağıl hareket eşittir. K gözlemci olduğuna göre L eksi K. Ve bu sonuç değil mi? Doğuya doğru 2V çıkacakmış değil mi? Bunu biliyorum ben. Kimleri biliyorum? Ben bağlı biliyorum yani sonucu biliyorum. Bir de K'yı biliyorsam ben buradan L'yi bulurum. Hadi bulalım L'yi de hemen. L ne çıkardı buradan? L dediğiniz şey bağıl hareket ile K'yı toplayarak bulmam lazım. Şimdi bağıl hareketin sonucu nereye doğruydu? Doğuya doğru 2V. K neresiydi? Doğuya doğru V ise o zaman sen bana L'yi öğrendin. Doğuya doğru 3V'ymiş. At çantaya. Daha bitmedi soru. Sonra diyor ki renk değiştirelim.
M ne diyor? K aracındaki gözlemci L'yi doğuya 2V, M aracını batıya V görüyormuş. Bir de M'ye de bakıyor bu adam. O zaman sen yeni bir bağıl yazman lazım. Ne diyor o zaman? Şöyle diyor. M aracına da baktığına göre M eksi K değil mi? Şimdi sen gene kimleri biliyorsun burada? Bağıl sonucunu biliyorum. K'yı biliyorsam ben o zaman buradan M'yi bulurum. Hadi bulalım. O zaman M dediğiniz şey VM eşittir. Bağıl hız ile K'yı toplayacağız değil mi? Hadi bulalım bakalım. Bağıl hız ne? Batıya V. K neydi? Doğuya V. Vay, o zaman senin VM'nin cevabı sıfırmış bak. Bunu da öğrendik. Şimdi soru başka devam ediyor. Hadi bir daha bir renk değiştirelim. Bayağı uzun sormuşuz. Habire sormuşuz ya. L aracındaki durgun gözlemci M'yi ne görür? Kim bakıyor? L. Hadi bakalım. Sorunun son cümlesi bu. Bağıl harekete göre L'deki gözlemci yani M eksi L nedir diye soruyor bize. Cevap basit. M neydi? 0. L'nin tersini alacaksın, unutma. L neydi? Sağa 3V. Sola 3V. Sonuç sola 3V. Batı 3V. Bak yazma disiplini. Her şeyi çözen şey şu yazdıklarınız arkadaşlar. Bu en kıymetli kısım. Konuya veda edelim değil mi? Artık. Yeter yani. Hareket halindeki KLM araçlarından K aracındaki gözlemci L'yi doğuya V görüyormuş. Hadi yaz bana. Bağıl hareket. Yazıyorum. Kim? K aracındaki gözlemci olduğuna göre L vektörü eksi K vektörünün sonucu doğu yönünde V. Bak yazdım. L'deki gözlemci de M'yi kuzeye V görüyormuş. Hadi bir daha yazıyorum bağlı. Kim bakıyor? L. O zaman M eksi L de neymiş? Kuzeye doğru V'ymiş. Sana neyi soruyor? K aracındaki gözlemci M'yi. Yani sana sorulan soru şu. M eksi K nedir diye soruyor değil mi sana? Şimdi bana bakın. Hiç ne K'yı biliyorum ne L'yi ne M'yi. Ama eldeki malzemelere dikkat etsene. Ben bu iki denklemi toplasam ne olur? Bak L'ler gider. M eksi K kalır. Eşittir. Sağa doğru V, yukarı doğru V. Bana neyi sormuştu? Aa, M eksi K. Ben zaten buldum onu. V ile V 90 derece. Hangi yön çıkar bu cevap? Şöyle bir şey çıkar. Tam ortaya doğru V kök 2. Hangi yönsün sen? Kuzey. Bu taraf doğu. Kuzey doğu V kök 2. Bak yazmak umarım size bu disiplini kazandırabilmişimdir. Çünkü bunları yazdığın anda kimin eksi olacağını biliyorsan, vektörlerde toplamayı çıkarmayı biz biliyoruz arkadaşlar. Çok rahat yapacağınızı düşünüyorum. Ve umarım şu iki şeyi kazandırdım size. Bir, soruları gerçekten dikkatli okuyup gözlemcinin kim olduğunu lütfen iyi tespit edin. İkincisi de Bu yazmaktan lütfen ödün vermeyin. Yani bu konuda atıyorum ben sana K'nın L'ye göre dediğim anda sen bana şunu yazacaksın kardeşim. Bağıl hız eşittir. Kim bakıyor? Kime göre? L'ye göre. O zaman bitti. VK eksi VL yazdığın anda ben ondan sonra size güveniyorum. Zaten matematikte işlem hatası da çok çok yapacağınızı da sanmıyorum. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Bir sonraki konumuz bileşke hareket. Yani meşhur ismiyle de nehir problemleri başlıyor. Hadi bakalım orada görüşmek üzere.